Evet arkadaşlar, yine sizden gelen bir soru. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? İlk önce dizeyi okuyalım. Gözyaşından ipliklerle ince ince ördüğüm tül, bir kefendir her emele bırak bürünsün her gönül. Zarf görevinde kullanılmış ikileme. Evet arkadaşlar, ördüğüm fiilimsidir. Nasıl ördüğüm? İnce ince ördüğüm. Fiil fiilimsiye nasıl sorarsak zarfı buluruz. A şıkkını bulduk. B şıkkına bakalım. Tamlayanı fiilimsi grubu olan sıfat tamlaması. E, tül burada isim arkadaşlar. Nasıl tül? İnce ince ördüğüm tül. Dolayısıyla bu bir sıfat tamlaması. Tamlayanı da fiilimsi grubu arkadaşlar. İnce ince ördüğüm. Ee, D şıkkına bakalım. Emir kipiyle çekimlenmiş eylem. Burada tabii ki bırak arkadaşlar emir kipiyle e, çekimlenmiş. Bileşik yapılı isim. Gözyaşı yine birleşik yapılı bir isim. Zamir yok arkadaşlar. Cevap Ceyhan.